Kavuştum düğününe mi? Çalıyor zurna acıları, çalıyor zurna acıları, çalıyor zurnacıları, çalı. Düğününe kavuştum, çalıyor zurna acıları, çalıyor zurna acıları, çalıyor zurnacıları, çalı. Ver bana diyemiyorum, bana ver diyemiyorum, paylaşılmaz acıları, paylaşılmaz acıları, paylaş. Bana ver diyemiyorum, ver bana diyemiyorum, paylaşılmaz acıları, paylaş. Çal zurnayı davulumu, babalık açar yolumu, ümitsiz bir laf olur, gitme desem ne olur, elbette gideceksin, git yoluna açık olsun. Yanaş kapılarına mı, kornaların vurulsun, kornaların vurulsun, kornaların vurulsun, korna. Vurulsun kornalarını, neşelensin düğününü, neşelensin düğününü, neşelensin düğününü, neşe. Sen de gül, sen de oynamı, sen de gül, sen de oynamı, bugün en güzel gününü, bugün en güzel gününü, bugün. Ben daha gidiyorum, görmesin beni gözünü, Gidiyorum ben ahamı, görmesin beni gözünü. Türküyle mi neydi bana sözünü, bana neydi sözünü, neydi bana sözünü, neydi? Seni kocanı seviyorum, yollamaz işe güce mi, yollamaz işe güce mi, yollamaz işe güce mi, yolla. Sakın bakmadan geçme mi, sakın bakmadan geçme mi, beni yolda görünce mi, beni yolda görünce mi, beni. Dünyaya bak dünyaya mı, evrilip çevriliyor mu? Daha dün çocuğudun, günler ne tez geçiyor mu, ne tez geçiyor günleri, günler ne tez geçiyor mu günler. Sana kalır hatıramı, gelinlik fotoğrafını, gelinlik fotoğrafını, gelinlik fotoğrafını, gelin. Senin de 3 gün sonra mı bozulur altınlarını? Senin de 3 gün sonra mı bozulur altınlarını? Sen de yaşayamadın o güzel gençliğini mi, ütüle as köşeye mi, güzel gelinliğini mi, güzel gelinliğini, güzel gelinliğini, güzel.
Sen ona sevdalandın, tek muradın o idi mi? Tek muradın o idi mi? Tek muradın o idi mi? Tek. Eteğini yıkamam, yıkama eteğini mi? Köyünü tozu idi mi? Köyünü tozu idi mi? Köyü. Bırak yıkama onu, kurusun olsun çamuru, bereketli gelinsini, eksik olmadı yağmuru. Sana kalıyor artık iki rekat namazı, hani benden başkası mı duanı açamaz, duanı açamaz, kız koynunu açamaz.